Bir hayat düşlerim öyle değil, huzur, güven, barış böyle adil. Çimenlere yatıp omzun değil, masmavi gökyüzü benim değil. Bombaları değil uçurtmaları çocuklara sunmak. Bombaları değil uçurtmaları çocuklara sunmak. Uzansın ellerimiz canım, uzansın özgürlüğe. Uzansın sevdamız iklimler boyu, uzansın kardeşliğe. Uzansın ellerimiz canım, uzansın özgürlüğe. Uzansın sevdamız iklimler boyu, uzansın kardeşliğe. Bir hayat düşlerim öyle değil, ağaçlar, denizler ve kuşlarla, yağmurun düştüğü şehirlerde, aşk yüzdürüp deli nehirlerde, annenin emzirip kokladığı çocukları olsun. Annenin emzirip kokladığı çocukları olsun. Uzansın ellerimiz canım, uzansın özgürlüğe. Uzansın sevdamız iklimler boyu, uzansın kardeşliğe. Uzansın ellerimiz canım, uzansın özgürlüğe. Uzansın sevdamız iklimler boyu, uzansın kardeşliğe.